Bu takım bu ligde fazla. Bu lige fazla bu takım. O kadar söylüyorum. Bu takım bu ligde fazla. Bu lige fazla bu takım.
Mert Hakan değil mi bu? <laughs> Ananı sikeyim Mert Hakan.
Bu takım bu ligde fazla. Bu lige fazla bu takım. O kadar söylüyorum.
Doğa Koleji'nde din kültürü ve ahlak bilgisi dersine giriyorum. altı aydır maaş alamadığım için çocukları...
Bana aşkım demen lazım dedim.
Sana zaten aşkım diyorum. Sen benim her şeyimsin, göz bebeğimsin. Sen benim başarımın arkasındaki insansın. Ee, sen benim yağmurlu günde doğan güneşimsin. Bu dünyaya bir kere daha gelecek olsam seni seçmeyene...
Yok. Allah Allah. Vay be.
Küfürle
Ne zaman küfür edecek diye bekliyordum.
Vallahi, vallahi billahi öyle. Vallahi öyle yani.
ڕووداو خۆشەویست هەر ئێستا لەگە گۆڵچی ئارجنتینا.
Ne?
Thank you.
Perché tu troppo...
Turkish, arroz pochuchu.
No, no, no.
Ablacım, bu isimle sen çok yanlış ülkeye gelmişsin. Amına kayan be prof.
<laughs> Bu ne lan, Ataberk Doğan küfür mü ediyor amına kayan be.
Bir fotoğrafını güncelledi.
Topun arkasında yine.
Abi yine bu, <laughs> muazzam bir gol atıyor, izlemeyenler vardır. Gol attıktan sonra yine gidip birine sövüyor, amına koyayım kafayı yiyeceğim ya. Bak şimdi.
Bir duran top ustası, orta ustası.
Lan tribünde boş amına koyayım, kime sövdü acaba?
Caner. Şimdi kaleye doğru. Caner neler yapıyorsun Caner? Caner neler yapıyorsun?
Lan kime sövüyor amına koyayım ya. Ya bir şaka gibi adam ya. Lan kime sövdün yine amına? Gidiyor bak hep aynı hareket.
Caner neler yapıyorsun Caner? Caner neler yapıyorsun?
Sesi geliyor ama abi artık.
O kadınların amına sikin şunları, tecavüz edin şunlara ya. Hızına geçin bunların, boş boş geziyorlar. Ne geziyorsun lan? Öl lan pislik. Sus, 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 sus.
Şunu gören bir insan nasıl lezbiyen olabilir ya?
Ananın onu.
Is Lionel Messi better than you?
No.
Liar! Dershane çıkışı agalarla yüz bire gidecekken pederden gelen yedi cevapsız arama WhatsApp'tan neredesin lan it mesajının bana kurduğu üstünlük.
Köpeğin var mı? Var. Cinsi ne?
Maltese.
Hey iyiymiş. Seninki var mı? Boynundaki şey ne? Bizimki gotik takılıyor.
Oğlum bu çocuk çok ofansif takılıyor amına koyayım.
Eşim yatakta şok market reklamına özendi, ne yapmalıyım? Aynen şöyle diyor, yatağa gelip yatağa da girer, şok şok penisimi görür, şok şok oralda oral ol önümde penis sok sok cicişte sütler mis mis Ece bana yeter sok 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 yeter de artar şok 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 gülesim geliyor yatakta ama konsantre olamıyorum, bu reklam ay ne yapacağım?
Avuca sığmazdı deli gönlüm.
<laughs> Hocanızı sikeyim varta varta.
Bir zaman.
Adil niye gülmedin?
Güldüm ya piç.
Maşallah.
Özgürlük heykelinin cinsiyet öğrenme partisinden bir görüntü. İkiz kızları olacak.
Biraz anlayışlı olun. Ben on bir Eylül saldırısında bir akrabamı kaybettim. Böyle bir trajedi hakkında espri yaptığın için kendinden utanmalısın.
Başın sağ olsun.
Teşekkürler. Kendisi Orta Doğu'nun en iyi pilotlarından biriydi.
Çok iyiydi bu.
Ulan karaciğer alkolü yağa çeviriyor da yağ niye alkole çevirmiyor? Amına kodumun karaciğeri.
Cause I'm lost in the way you move, the way you feel.
Elazığ'da deprem olmuş, Kürtlere yardım etmeyin diyorlar. Sen Kürtleri tanımadan terörist diyorsan, ben de seni tanımadan orospu çocuğu diyebilirim.
Muazzam bir çarpma adam ya.
Onlar kazanırken biz kaybediyoruz. Buna dur diyebilirsin. Bırakabilirsin nokta org.
Biz çocukken evde her tavuk piştiğinden babam hemen boyun kısmını alır, etli kısımları bize kalırdı.
Deli tutturacaksın zaten.
Şaşırırdım etsiz kemikli kısmın neyini seviyor diye baba olunca. Anladım ki babam akşamları eve gelmeden önce pavyonda karılarla antrikot yediği için tok geliyormuş.
When I was sixteen, I won a great victory. I felt in that moment I would live to be a hundred. Now I know I shall not see thirty.
Şunun içinde bir şey var lan.
Köpeğe bak amına.
Onun ama bu ne oğlum?
Arkada böyle oluyor abi.
Yeter artık, uyumak istiyorum, yeter yeter. Lan uyan lan.
Değil.
Günaydın kardeşim.
Gidecek ömür ahvaline yandı.
Herkese hayırlı işler. Ya bu bizim elektrikçinin arabası. Çalıştır arkadaş arabayı. Bak nasıl? Elektrikçi işte böyle olacak bak. Herkes
Fakire yardım eden ömründe fakirlik görmesin. Fakirin hakkını yiyen yarrağımı yemeden <laughs> ölmesin. Hayırlı akşamlar.
Amin.
Oy on dolar. Alleskan kapot. Aleyküm selam kardeşim. on euro. Çok güzel memleketimiz var amına koyayım ya.
Güzel video olmuş abi.
Bakınca güzel duruyor.
Beni de kasmaya, kardeşlerimle geleceğim siz köpekleri asmaya, Asya'ya, Avrupa'ya, NASA'ya.
Never ever have I changed on my niggas. Whatever weather, I'ma make it rain in this business.
Videoya bir like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz bu kanala. Niye? Abone olun şu kanala, hadi bak.
Benden adam olmazmış. Dediler dediler.
Oy abi oğlum be.
Ay.
Ne yaptın?
Nejat İşler'le rakı içip kavun yemek istiyorsan beğen. Suriyeli çocukları doyur kurtarmak istiyorsan yorum yap.
Beğeniyorum ben. Ben beğeniyorum. Sadece beğeniyorum.
Ee, soru çok kötü yani. Ne diyorsun orada? Hocam teke tekte Atatürk mü alır Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mi? Tabii ki Muhammed.
Gelsin şimdi seçim yapsınlar. Koysunlar sandığı. Boylarını ölçüsünü.
Torunaya FIFA'da giderken ben amına koyayım.
Alsınlar. Niye yapmıyorlar şimdi?
The I E M Expo at the Intel Extreme Masters. And it's time for the grand final of the Intel Challenge Katowice seventeen. We've had a great...
Abi seni o kadar seviyorum ki sikesim gel... Lan siktir git! Pislik herif! O fazla sevmek. O kadar sevme beni.
O
Beni normal sev. He. Amın düdü.
yüz on iki sene yan yana, yan yana, siyahta beyazda kol kola, kol kola.
Hey dur orada hırsını siktiğim. Küfür için özür dilerim dostum. Sadece kambur oturmaman gerektiğini hatırlatmak istedim. <laughs> Kaf kef.
Oturuş düzeltmesi.
Merhaba Mülayim abi. Ne haber amorti kağıdı?
Dibin tutarsa bak telaşa böyle gülme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarına yeni bir tövbe gelse keşke yirmi ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani.
Lüzumsuz. Lüzumsuz. İzledik.
Ne yapıyorsun lan burada?
Sen ne yapıyorsun?
Ya ya.
Ben tetik ben fizik tedavi merkezinde çalışıyorum. Kardeşimizin sıcak suya girmesi sakıncalı. Kasılması daha çok artar bildirelim. Ben de yirmi sekiz yıllık otizm babasıyım.
Hayır, kesinlikle karizması olamaz o kellerin.
Kürtleri tanımaya, Kürtlerin atalarından başlayalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Çok ayıp Ruhi Çenet.
Ben Ruhi Çenet.
Bak şimdi Rear geldiğinde, Rear geldiğinde yandaki
tepkisi çok iyi ya.
Işıklar. Messi!
Bu kim amına koyayım diye.
Vallahi Messi geldi.
Sen kimsin amına koyayım ya?
Sen kimsin amına koyayım ya?
Ünlem hediye ha. Dün üç bin dolarlık çekiliş yaptık. beş dolar yatırıp katılmayan enayiler. Katılın. Bak zaten şurada on kişilik bir enayi grubu var. Bir şey göstereceğim hemen seriden. Bazı aveller. Bak buna yüz otuz kişi katılmış. Buna yüz otuz sekiz kişi, buna yüz kırk kişi. Lan oğlum hepsine katılabiliyorsunuz lan. Avel misiniz oğlum? Bunlara da bak yüz kırk kişi para demek ki beş dolarlık kasa yatırdıysa bunlara da katılabiliyorsunuz. Ünlem hediye evet.
Senin aklın bak mantık kurmaya yetecek kadar zeki değil.
Hem Kürdüm hem Türk'üm hem Lazem Çerkez. Bas marşa. Gaz ver.
Oğlum gaz veriyor lan, şaka gibi ama. Pardon diye ya bir daha. Pardon.
You right now for you give it up.
Ne yapıyor lan?
Abi ayağıyla debriyaja basıyor.
Vites atıyor.
Yani debriyajı tokatlıyor. Normalde eliyle yapılıyor. En başta. Daha sonra eliyle vites atıyor. Tekerdeyken bir de.
Ayağıyla yapması gerekeni de.
Ha bir de normalde vites atarken debriyaja basman gerekiyor. Debriyaja basmadan vites atıyor.
Niye?
Nasıl atıyor ama? İşte yetenek.
Lan Gökhan! Telefon kaşarlığı yapma oğlum, yerini söyle. Adam ol ulan adam, yerini söyle.
Mantık var mı? Bacına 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 o şarkı neydi lan chat?
Bacına bacına bacına.
Bacına ba...
Brezilya Pong.
Hayır o değil lan o yarram. O uçku uçku uçku. Bacına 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 diyorduk ya oğlum. Lan Dança Pok biliyoruz zaten oğlum o uçku uçku o ya. Ya yarrak gibi adamsınız ya. Ben çocukken Mazda'yı Porsche zannediyordum biliyor musunuz mu, farları kapalı diye.
Hı.
Ay amına koyayım ya.
Ne yapıyorsun lan?
Allah belanı vermesin, ne yapıyorsun ya? Yengenizin yine kameraya yansımış yenge görüntüleri.
Ne oluyor oğlum? Hı hı.
Bin yıl gibi yaşadım. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar gözlerime
Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde oynamadı. Vay canına. Ciddi misin amına koyduğum seni ya?
Oo. Yazan kim abi?
Aa, Mustafa Turan amına koyayım.
<chuckles> <chuckles> Niye şaşırtmadın?
Chat gördünüz mü?
Mustafa.
Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'nde gol yememe sebebi Şampiyonlar Ligi'nde oynamamasıymış.
Hasiktir lan. Hasiktir.
bakıp da her şeyi anlatsalar.
Şu anda cennetteyim elim.
<laughs>
<laughs> Sigarayı çekemedim.
Tarz giyinip tiki olmasak da, pantolonu düşürüp küpe takmasak da, saçlarımızı şekil şükül yapmasak da Allah'ın verdiği güzelliğimiz var.
Gülüp eğlenmemeliyim. Gülüp eğlenmeliydim. Su gibi akmalıydım şu yaşımda. Oysa ağır ağır düşünüyorum geleceğe. Kaç gecem daha böyle uykusuz geçecek. Beni felaketler değil, düşünmek mahvedecek.
Ne anlatıyorsun sen be abi?
Ananı sikeyim.
Marvel'dan iyisi mezarda. En iyi geçişler onlarda.
Ne demek siktim şiiri ya?
Onun benden nasıl vazgeçtiğini bilmiyorlar.
Gerçek hayatta böyle konuşman kızları etkiliyor mu? Geyikli hırkanı gören kızlar seninle ezik gibi mi konuşuyor? Gerçek hayatta kızlarla konuşamıyorum Furkan. Çok utanıyorum. Geyikli hırkanı gören kızlar da ezik gibi mi konuşuyor? Kızlar beni görmüyor Furkan.
Furkan götünü sikeyim Furkan. Şimdi chatten bir tane Furkan çıkacak. Abi ben ne yaptım aman abi. Ah! Gördünüz mü?
<laughs> Geldi geldi.
Yayıncıyı bak oğlum. Tecrübe.
Sabah beş. Allah belasını versin o sabah beşlerin. Uyumazsınız ama çok rüya görürsünüz.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la vague de ton regard amoureux.
Ben o adamdan utanıyorum zaman zaman.
Aga be. E bu ne içiyorsun lan yine şey birası mı?
Niye bu kadar karamsarsın denesene şansını diyorlar. Hatırlamaya çalışıyorum. Daha önce hiç sevilmiş miydim?
Korona. Aga.
Ya yarın bir gün kalp krizinden ölür gidersem vallahi sizi çok seveyim. Unutmayın bu sözümü. He, unutmayın vallahi. Hepinizi cennette bekliyor olurum. He, Allah beni cennete alır çünkü. Ben temiz adamım baba. He. Tamam yüzde yüz Müslüman değilim de temizim. He. He. Ama siz cennete gelir misiniz? Orasını bilmiyorum. <laughs>
Aga.
İyi kalpli adam ya.
Ben de çok seviyorum. Bu ne?